Bir dur da görelim. Kızlar.
Baba.
Bu beşik size küçücüktünüz bunun içinde.
Gel.
Sığmıyorsunuz şimdi.
Gel. Gel.
Roza. Roziş. Gel kızlarım.
Öbürü.
Roza.
İkisini beraber al.
Dur tek tek alalım. Maya.
Baba.
Ay Maya.
Baba. Baba.
Maya. Maya. Benim kızım bıyıklarım var ya. Açtı gözleri, açtı gözleri, açtı gözleri. Hii, Maya. Ay. Anne.
Şuna bir bak.
Maya kamerada çok çirkin görünüyorsun.
Gel gel. Git git.
Ay. Roza.
Babaşı.
Babaya mı bakıyorsun kızım sen?
Git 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 git. Sıkıl sıkıl sıkıl. Daraldı gel.
Malzeme vermiyorlar bize.
Daraldı gel.
Malzeme vermiyorlar.
Daraldı gel.
Malzeme yok. Yavru kuşum. Yavru kuşum.
Terle. Arşivler işte.